Profesör Doktor İsmail Lütfi Çakan hocamızın hadis derslerine başlaması ile alakalı bir anekdot. Merzifon'da Garip Hafız diye bir zat vardı. İsmini hep duyardık. Herkes kendisini de ziyaret ederdi. Allah dostu bir adamdı. Arada bir Garip Hafız'ı biz de bir ziyaret etsek diye kendi aramızda zaman zaman konuşuyorduk. Bir gün dersteyiz, saat ona doğru aniden karar verdik. Merzifon'a Garip Hafız'ı ziyarete gitmeye. Ladik'ten Merzifon'a gideceğiz ama Merzifon'da değilse Gümüşhacıköy'ün Gümüş nahiyesine gideceğiz. O yaz nerede olduğunu da bilmiyoruz Garip Hafız'ın. Biz yine de yola çıktık. bin dokuz yüz altmış sekiz senesi, öyle yeterince vasıta falan yok. Çarşıya indik, arabalara doğru gidiyoruz. Bir derviş Recep Hoca daha var. Ona rastladık. O da Büyük Kızoğlu köyünün imamlığından emekli Recep Uyanık Hoca. Garip Hafız'ı ziyaret etmek niyetiyle yola çıktığımızı öğrenince bize, siz döndüğünüzde size rüyanızda birer ayet okur o. Hangi ayeti okuyacağına dikkat edin. Onun görevi kendisini ziyaret edenlere dönüşlerinde rüyalarında hallerine münasip ayet okumaktır, dedi. Biz bunu bilmiyorduk. Ama heyecan da başladı daha gitmeden. Ladik'ten bir arabaya bindik. Ladik istasyonunda indik. Samsun civarından gelen bir araba bizi bekliyor sanki orada. Ona bindik, Havza'ya geldik. Havza'da indik. Merzifon'a giden bir araba bizi bekliyor. Merzifon'a gittik. Ama bize dediler ki Garip Hafız Gümüş'te. Hemen Merzifon'dan hiç beklemeden bir araba ile Gümüşhacıköy'e gittik. Gümüş'e gidecek araba var mı diye sorduk. Bir saat sonra dediler. Bir saat sonra bir minibüs var. İkindiye de kırk beş elli dakika kalmış. Yürüyerek kırk beş dakika sürer. Düz yol zaten. Çıktık yola. Yürüyoruz. Konuşarak, sohbet ederek biraz yürüdük. Şöyle yirmi yirmi beş dakika sonra Çorum tarafı simsiyah bir yağmur geliyor ki yaz yağmuru bizim oralarda müthiştir. Yani sırılsıklam olacağız. Yağmur geldi, yağıyor. Nasıl yağıyor? Ama bizim yürüdüğümüz yolun kenarına yağdı şakır şakır. Yola bir damlası düşse ya, düşmedi. Bir tek damla yağmur üzerimize düşmeden ikindi ezanı okunurken biz Gümüş'e ulaştık. Ben bunu yaşadım. Namazı kıldık camide, bir adam bize rehberlik etti. Garip Hafız caminin yakınında bir türbede kalıyormuş. Eski Osmanlı yapısı bir türbe. Hizmetini gören bir delikanlı vardı. O bizi içeri aldı. Buyurun, şurada azıcık oturun. O şimdi oradan çıkar dedi. Biz oturduk orada, bekliyoruz. Çok fazla beklemedik. Sonra odadan birisi çıktı. Hiç hayatımda görmediğim bir tip. Kısa boylu, başında farklı bir külahı var. Tam derviş. Geldi, dizüstü oturdu, selam verdi, hoş geldiniz dedi. Böyle çatallı bir ses. Hoş bulduk efendim dedik.
Orada ah minel aşkı ve halatihi diye amatörce yazılmış kalp şeklinde yapılmış bir levha var. Yanı başında duruyor. Benim dikkatimi çekti. Ona arada bir bakıyorum. Fark etmiş ilgilendiğimi başladı okumaya. Ah minel aşkı ve halatihi, ahraka kalbi bi hararatihi. Sonra veznini söyledi. Yarım saat bize bir aruz dersi verdi orada. Bir saat kadar ikindi namazından sonra sohbet ettik, izin aldık, ayrıldık. Aynı şekilde Gümüş'ten Gümüşhacıköy'e, Gümüşhacıköy'den Merzifon'a, bu sefer tersinden Merzifon'dan Havza'ya, Havza'dan Ladik istasyonuna geldik. Yatsı ezanı okunurken de Ladik'e vardık. Ağustos ayında saat onda Ladik'ten çık, hiç araban yok, ta Gümüş'e kadar git, bir saat sohbet et, oradan da yatsı namazına dön. Buna hiç kimse inanmaz. Şimdi tabii bütün merakımız gece kime hangi ayeti okuyacak? Ertesi sabah geldi arkadaşlar. Kimde ne var? Recep Katırcı Hoca'ya Mülk Suresi'nden iki üç ayet okumuş. Ama idi, ona teselli olacak tarzı ayetler. Benim rüyam ise bugünkü gibi aklımda. Ladik'in haftada bir pazarı kurulur, köylüler gelir, bir şeyler satarlar. Rüyamda kalabalık çarşı. O çarşıdan büyük camiye doğru giden caddede kalabalığın içinde yürüyorum. Arkamdan وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى diye Necm suresinden buraya kadar okudu. İki gün evvel ziyaret ettiğimiz ses. Garip hafızın sesi olduğu çok belli. Öyle çatallı bir ses. Böylece benim hadis alanına yöneleceğimin ilk işaretini garip hafız vermiş oldu. Bunu yaşadığım olaylardan sonra bu alanda hocalık yapmaya başladığım zaman anladım. Ben ondan sonra arkadaşlara sünnetin vahiy kökenli olduğuna benim subjektif delilim var. Ben başka delil istemiyorum deyip bu olayı anlatıyorum. Ben o güne kadar hep Kur'an-ı Kerim ve tefsir ile ilgili yazılar yazmıştım. Benim gündemimde hadis yoktu.